Değerli müşterimiz, otuz yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Herkese günaydın. Ee, genel olarak piyasalara baktığımızda geçtiğimiz hafta e, küresel piyasalar pozitif hareketlerini sürdürdü. Biz dört bin seviyesini birkaç kere test etmemize rağmen bu noktayı kıramadık e, ve ondan sonra satış baskısı geldi haftanın ortasında. Şu an için küresel piyasalarda hala olumlu havanın devam ettiğini görmekteyiz. Korku endeksi V I X'te geri çekilmeler devam ediyor yirmi beş nokta yetmiş beş seviyesinde. Biz yeni haftaya pozitif başlayacağımızı düşünüyoruz. Yani bir hafif tepki alımıyla. Açılışın ardından üç bin dokuz yüz seviyesine doğru bir hareketlenme görme ihtimalimiz yüksek. Bu noktayı kırması durumunda üç bin dokuz yüz yirmi, üç bin dokuz yüz otuz, üç bin dokuz yüz elli seviyelerini takip ediyor olacağız. Olası bir geri çekilme yaşanması, yani geri çekilmelerin geçtiğimiz haftadan bu yana devam etmesi durumunda ise üç bin sekiz yüz elli seviyesi destek noktamız olarak karşımıza çıkacaktır değerli izleyiciler. Bu akşam sonuçlarını açıklayacak birkaç şirket var. Coca-Cola açıklayacak. Biz kurum olarak Ata Yatırım olarak bir milyar dokuz yüz elli sekiz milyon bekliyoruz. Konsensusla paralel kabaca. Yapı Kredi yine açıklayacak. Biz on beş milyar iki yüz doksan altı milyon bekliyoruz. Şişe açıklayacak. Yine biz dört milyar üç yüz seksen dört milyon gibi bir rakam bekliyoruz. Ee, yarın bunlarla ilgili detaylarını analist arkadaşlar sizlerle paylaşacaktır. Bilanço sezonu devam ediyor. Ee, çok yoğun satış baskısı beklemiyoruz. Hatta küresel piyasalar e, bu hafta da devam ederse biz de buna katılacağız diye düşünüyoruz. Bu haftanın yine yurt dışında önemli olan verisi F E D toplantısı. Bunu çarşamba günü yakından takip ediyor olacağız. Genel olarak diyeceklerim bugün bu kadardı. Herkese iyi seanslar diliyorum. Kolay gelsin.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.